Arkadaşlar çok güzel bir yiyebildiğin kadar videosuna hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Alkışlıyoruz.
Ben de alkışladım.
Arkadaşlar çok açım. Bugün yiyebildiğim kadar yiyeceğim ve büyük ödülü kazanacağım.
Evet arkadaşlar, büyük ödülümüz tamı tamına üç yüz T L.
üç yüz T L. Evet arkadaşlar, yani pizza yiyerek üç yüz T L kazanacağız. Tabii ki ben kazanacağım ama.
Aynen, pizza yiyeceğiz, nugget yiyeceğiz, patates yiyeceğiz, yiyeceğiz de yiyeceğiz.
Aynen.
Arkadaşlar lütfen bize destek olmak için videomuza like atmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelsin.
Anne hazırsan pizzayla başlayalım mı? Ne diyorsun?
Aynen, tabii ki pizzayla başlayacağım.
Arkadaşlar seriyi bilmeyenler için ikimiz de aynı şekilde yiyoruz. Aynı miktarlarda.
Evet.
En son yiyemeyen kişi pes diyor. Ben yiyemiyorum diyor. Yani yiyebildiğin kadar yiyorsun arkadaşlar.
Pizzayı kesmeye çalışıyorum.
Yiyemeyen ise pes ediyor. Anne iki dilim ben yapacağım ama.
Ben iki dilim yapamam Barış.
Tamam mı? Dur şu baharatını da açayım ya.
Bende o ağız yok. Ben hatta yemeye başlıyorum bile.
Tamam. Zaten arkadaşlar bunda bildiğiniz gibi hızlı yemenin bir önemi yok arkadaşlar.
Ulan.
Fazla yemenin önemi var.
Tıkanan kaybeder.
Aynen arkadaşlar. Peki siz buna ne diyorsunuz? Hayır arkadaşlar, annem zannediyor ki Barış'ın en sevdiği yemeklerden birinde ben kazanacağım.
Bundan sonra Barış e, pizzadan değil nugget'tan başlayacağız.
Tamam.
Kararı ben veriyorum.
Ay.
Bak buna mantar koymamışlar, güzel olmuş.
İki dilim biraz ağır oldu. Yani seninkine koydurmadım.
Hmm.
Birinci dilim bitirdim, sen de mi bitirdin biri?
Bitti tabi.
Aynı anda bitirdik.
Bitti koçum.
Ama ben ikiyi de bitireceğim. Önde olacağım senden. Şunun yarısını yedim bari bu da bitsin.
Vallahi ben iki yiyemeyeceğim, nugget'a başlayacağım.
Hı hı. Hı hı.
Ya!
No. Şimdi değil ama ileride yemek zorundasın hani.
Tamam, yerim o zaman.
Kazanmak istiyorsan.
Evet Barış, ben nugget'ıma başladım.
Arkadaşlar iki dilim aldım. Kaç nugget?
Tek nugget.
Anne bak senin bir, bir dilim daha pizza yemen lazım ama yarısını aldı da. Daha yeni başladım.
Ya yerim koçum, ben onu her şekilde yerim.
Güzel.
Bundan sonra da patatese geçiyoruz.
Hop. Şimdi gel bir tabak patates bitirelim. Var mısın?
Bir tabak demedik ya.
Şaka yapıyorum şaka. Bunun hepsi bitmez arkadaşlar.
Bu patatesten başlarsak pizzayı bitiremeyiz.
Anne sen kaç dilim pizza yedin?
Bir.
Ben o zaman bir dilim daha yiyorum. Üç dilim. Şu yarısını yiyelim öyle devam edelim diğerlerine. Üst üste koysana bir taktiğimi dene lütfen ya.
Barış, üst üste koyduğum an ben yarışmayı kaybederim.
Tamam sen bilirsin.
Barış, bunu böyle bir hızlı yemeğe dönüştürmeden yiyelim ki.
Ben hızlı yemeğe dönüştürmedim arkadaşlar. Hızlı yiyorum, ne yapayım? Ama taktik de olabilir.
Ye ye dediğin zaman ben hızlı yeme bir şey oluyorum. O kadar sev
Anne tamam şimdi sen bir dilim pizza yiyeceksin, öyle eşitleneceğiz, tamam mı? Okey mi? O zaman ben de arkadaşlar biraz nugget'tan gideyim de. Sizce bunu tek lokma yapar mıyım?
yapamazsın.
<laughs> Ya anne bir şeyi de yapamazsın değil mi? Yapamazsın deyince yapacağım zaten.
Yuh. Deneyeceğim, merak ettim.
Barış ben böyle bakıyorum da benim nugget'ım neden fazla?
Hı. Senin hakikaten niye fazla anne?
Kaç tane yedin sen?
İki tane yedim arkadaşlar. İki, dört, altı ediyor. Sen kaç yedin?
Ben
Üç, beş var sende.
bir şey yedim.
Yedi. Ha, seninki fazlaymış anne bir tanesi. O zaman bir tane yeme. Anne pizzanı ye.
Ben hangi birini yiyeceğim?
Sen pizzanı ye, ben şunu yiyeyim. Nuggetları bitiriyoruz. Okey mi pizzadan sonra?
O şey lan.
Annem bu videoda pes edecek, ben bunu şimdiden hissettim orada. Yiyemiyor.
Şimdi demiş. Şimdi ben şu nuggetları bir bitireyim de sen görürsün.
Arkadaşlar benim en sevdiğim atıştırmalıklardan birisi nugget'tır. Şu an elimde yiyorum.
Yalnız ketçaptansa acı sos daha iyi.
Yok ya, acı sos yaktı beni. Yaktı beni. Barış.
Hı.
Ne yapsak? Şimdi böyle yemeğiyle olmuyor. Arada beni
Hepsini bitireceğiz anne.
Şu pizzanın içini boşaltabilir miyim? Çok bol malzeme.
Anne, anne yenileceksen direkt bırak. Arkadaş annem diyor ki pizzanın içini boşaltayım diyor ya.
Arkadaşlar ben pizzada çok aşırı böyle bol malzeme sevmiyorum.
Pizzanın adı ne sence anne peki aldığımız?
Bol malzeme olsun.
Pizzanın ismi bol malzeme. Annem diyor ki bol malzeme sevmiyorum diyor. Niye aldık anne o zaman bunu?
Mısır olsun yeter bana.
Bence ben kendi pizzam var, senin pizzanı da yerim. Direkt sen şimdiden pes et. Boşuna kendini zorlama.
Barış yemin et yiyeceğine benim pizzamı da. Ben o zaman pes diyeceğim.
Bunları yemezsek mi?
Evet bunları yemezsin. Benim pizzamı da yiyeceğine pe- yemin et.
Yemin ederim. <clears throat>
Vallahi yemin etti.
Pes etme, devam et.
Ben edemez dedim arkadaşlar. Ben yemin edemez dedim. Nasıl yemin etti?
Anne boşuna yemin etmedim, yerim yani.
Arkadaşlar bu oğlan bugün çok aç.
Evet acım anne.
Ben artık son çırpınışlarımı yapıyorum.
Ciddi misin?
Vallahi.
Anne kendi pizzamı da arkadaşlar ben neyi fark ettim? Annem pizza sevmiyormuş.
Ben de bu videoda fark ettim pizza sevmediğimi.
Ciddi misin?
Vallahi şurada Barış var ya. Adana dürümler, şiş dürümler, ciğer dürümler olsaydı bak senin şansın var mıydı bu videoda?
Hmm.
Vallahi hiç şansın olmazdı. Arkadaşlar benim şöyle bir fikrim var. Ben diyorum ki yiyebildiğin kadar kebap yapalım.
Tamam.
Onda çok iddialıyım. İsteyenler lütfen yorumlara yazsın. Kebap yapalım mı yapmayalım mı yiyebildiğin kadar.
Kebapta beni yener misin anne?
Kebapta seni yüzde on bin beş yüz siler süpürürüm koçum.
E ben de seviyorum kebap, o nasıl oluyor?
Ee, olsun. Benden fazla sevemezsin.
Ciddi misin?
Vallahi.
Arkadaşlar yiyebildiği, o zaman bundan sonra çekersek hep yiyebildiğin kadar kebap yapalım. Ama Adana kebap yapalım.
Tabii ki. Adana olur, ciğer olur. Yani kebap olsun da hangisi olursa olsun.
Ya ben en çok Adana seviyorum.
Ben öyle seçenek yok bende. Et türlerinin hepsini severim. Yerim yani.
Barış. Arkadaşlar ben artık dayanamıyorum. Pes diyorum.
İşte bu. Pes geldi. Annemden pes geliyor.
Gitmiyor. Gitmiyor. Bugün benden bu kadar.
üç yüz T L ödülümü lütfen alabilir miyim arkadaşlar? Geliyor, geliyor. üç yüz T L ödül Barış'a geliyor yine.
Barış yalnız bugün sana helal olsun. Ben bugün arkadaşlar hiç iyi yarışamadım.
Ciddi misin anne?
Vallahi kendi performansımı hiç beğenmedim.
Bence de öyle arkadaşlar. Ben çünkü çok aşırı yemedim aslında. Daha benim pizza bile bitmedi, annem pes etti.
Ben ben olalı bu kadar kötü bir performans sergiledim. Ödül de gidiyor ama yapacak bir şey yok.
<laughs> Annem yalnız veremiyor ödülü. Anne verir misin? Ve üç yüz T L arkadaşlar.
Yani zaten bir yüz lirasını aşırmayı düşünüyordum da.
üç yüz T L'yi kaptım. İşte bu be. Anne ama bir şey söyleyeyim mi? Cidden kendi pizzam bittikten sonra seninkini yerdim.
Sen zaten onu deyince, seninkini de yerim deyince orada bende şey koptu arkadaşlar.
Yerim ya, harbi yerim. Dedin ki nasıl baş edeceğim? Bence iyi yaptın ama erken pes etmekle.
Kayış koptu.
Çünkü yiyemezdim.
Ben pizzadan emin değildim. Diğer şeylerden yiyebilirdim dedim de pizzadan hiç emin değildim.
Arkadaşlar ben çok seviyorum pizzayı.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Hoşçakalın.